Şunu gördünüz mü arkadaşlar? Pembe boynuzlu at dini. Hani arkadaş şey demişti ya, Efe Aydal çok önemli bir konuda sana mail atmam lazım diye. Sonra mail atmıştı. Bu adam seni dine davet ediyor diye. Hatırlıyor musunuz onu abi? Onu yazmışım. My Little Pony dini. Ne düşünüyorsunuz abi o arkadaş hakkında? Sizce trollüyor mu, ciddi mi? Trollüyor mu, ciddi mi, yoksa o program mı onu uydurdu? Trolleyen, mesela satanistlerin içinde trolleyen vardı. Bir ara bir arkadaş vardı ya, satanistim diye. Böyle garip garip hareketler yapıyordu. O trollüyordu mesela. Efe Aydal'a selam yolluyorum, onu lejyonumuza çağırıyorum falan diyor. Bence abi benim seyircilerimden bir tanesi. Ben hep söylüyorum ya. Abicim siz de kendi dininizi kurun. Kabullenmek zorundalar. Benim dinim, benim inancım dediğim zaman eğer gerçekten hani onu diyorlar ya, insanların en temel ihtiyacı olan inanma ihtiyacı. Bunu ne kadar çok yerde duydunuz değil mi arkadaşlar? İnsanların en fucking temel ihtiyacı olan inanma. En temel ihtiyacı. Bundan daha temel ihtiyaç yok yani. En temel ihtiyacı olan inanma ihtiyacı abi. O sırada açılan mide. Hava. Bu neden söylüyorlar bu arada biliyor musunuz arkadaşlar? O insanları yönetenler, o insanları yönlendirenler için çok önemli olduğu için. Ve aşağıdaki yani bu bunu yiyen insanlar, bu yöneticiler tarafından bu şekilde yönlendiren insanlar da yo öyle bir şey yok. En temel ihtiyaç olan inanma ihtiyacı mı? Tabii ki bunu demez. Tepedeki insanlar için en avantajlı olan şey bu çünkü. İnsanlara inanç, din basmak. Büyük ihtimalle o yüzden selam yolladı. Diğer tarafın, diğer adamın söylediklerini düşünecek olursak yani şey diyor işte. Ya bir de mesela benim söylediklerime paralel şeyler söylemiş şey. Unicorncu arkadaş. Şey diyor işte, kanıt olursa o zaman inanç olmaz. Onun hakkında konuşuyorduk ya biz. O zaman herkes inanır. Kanıt olursa herkes inanır. Kanıt olursa inanç olmaz. Ben görüyorum onu. Yani o arkadaş onu diyor. Diğer taraftaki adam da şey diyor. Hiç psikiyatriye gittin mi? Akıl hastanesine gidip baktırdın mı kendini? Peki işin ilginç yanı şu. Bir adam bunu söylediği zaman sen direkt çıkıp diyorsun ki hiç psikiyatriste gittin mi? Ama senin inandığın kişi o da aynı şeyi söylemedi mi? Tıpatıp aynı şeyi söylemedi hatta. Eğer kanıt olursa herkes inanır. Hatta böyle direkt direkt bunu söyledi yani. Eğer kanıt olursa herkes inanır. O zaman herkes inanır. Eğer kanıt olursa herkes görürse herkes inanır. Yani çok hani hukuki olarak başım belaya sokmak istemiyorum. Çünkü her toplum bunu bazı şeyleri kabullenmiş ya. Bizim toplum da diyor ki bazı insanların gördüğü şeyler akıl hastalığıdır. Bazı insanların gördüğü şeyler gerçektir. Toplum bunu kabullenmiş. Sen ikisi de gerçek değildir dersen o zaman iki yüz on altıyı yapıştırıyorlar. O yüzden çok bir şey söyleyemeyeceğim. Bir de tabii kendi aralarında gerçekten anlaşmışlar mı? Programdan önce anlaştılar mı onu bilmiyorum. O yüzden de hani böyle oltaya gelmek de istemiyorum açıkçası. Ama çok garip şeyler söyledi. Mesela diğer adam şey dedi. Benim dedi mesela bilim Kur'an'ı destekliyor dedi. Onun detayına girmedi mesela. Ondan sonra adamın inancını işte öldükten sonra ne olacak? Ö- yok olacağız diyor. Onunla dalga geçiyor falan.
Düşünsene mesela o adamı karşıya koysak, ona sorsak peki senin için öldükten sonra ne olacak? Ne olacak? İşte, işte bir yere gideceğiz cennete. Tamam, o cennette sana ne hediyeler, ödüller verilecek? İşte meyve, ondan sonra başka? İşte kız falan. Kız mı verilecek? Evet. Peki onlarla ne yapacaksın öldükten sonra? Yani işte düşünsene, yani daha fazlasını getiremiyoruz. Çünkü daha fazlasını getirdikten sonra aslında adamların söylediği bu. Yani vaatleri bu. Vaatleri bu adamların. Ama biz bunu söylediğimiz zaman iki yüz on altı oluyoruz. Senin vaadin şimdi bu kızlarla bunu mu yapmak? Öldükten sonra. Dediğin zaman o zaman iki yüz on altı oluyoruz. O yüzden söyleyemiyorum. Üzüm getir. Aynen aynen üzüm getirecekler. Üzüm getirecekler. Başak Gökçe, ben fırçalı ayak topuk taşı dinine inanıyorum. Ahmet Erkut sağ söz. Abi ya eşcinselse o zaman ne verilecek? Zaten eşcinselsen şansın yok yani. Eşcinselsen zaten şansın yok. Zaten gitmeyeceğin için bir şey verilmeyecek. Hristiyanlar bu kavramları Dante entegre ediyor abi mesela. Özellikle cehennem kavramı normalde yok, ismen yokken Dante sayesinde biliniyor. Ben şunu biliyorum. Eski ahitte yok. Eski ahitte öldükten sonrası diye bir şey yok. Ve size çok ilginç şeyler söyleyeyim. Çok ilginç bir şekilde insanlar bunu konuşmuyor. Ben bunu konuştuğum zaman da yok öyle bir şey falan diyorlar. Bak yani insanlar gene itiraz edecek. Ne yapayım? Şeytan ile Kur'an'da geçen şeytan ve iblis aynı şeyler değil. Buna insanlar sürekli itiraz ediyor ama gerçekten öyle. Tekrar açın bakın. Peki bu niye önemli? Şu bakımdan önemli. Şeytan İslam öncesinde de var olan bir cin çeşidi çünkü. İbranice'den olması lazım. Yani o isim İbranice'den geliyor olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Şeydeki Satan karakteri farklı. Çünkü onu da mesela merak etmiştim. Eski ahitte de Satan karakteri var. Hani Satan, şeytan tesadüf olması değil mi? Mantıklı değil. Tesadüf olamaz. Ama ikisi çok farklı şeyler. Nasıl ikisi farklı şeyler olabiliyor peki? İşte aynı yani İbranice'den evrimleşmiş ikisi. Bir tanesi Satan karakterine, öteki tarafa gittiği zaman da yani Arap, eski Arap mitolojisi, İslam öncesi eski Arap mitolojisi. Orada da işte cin türü bir karaktere evrimleşiyor şeytan. Bu neden önemli? Çünkü İslam'da İslam semavi dinlerin devamı ya. Semavi dinlerin devamı olan bir din ama şeytan İslam öncesi Arap mitolojisinde olan bir varlık. O yüzden ikisinin aynı karakter olması zaten mantıklı değil. Ben onu merak etmiştim. Yani ikisi nasıl aynı karakter olabilir? İkisi farklı yerlerden gelme çünkü. Biri eski Arap mitolojisinden gelme. Diğeri semavi dinlerden, işte Hristiyanlık, Yahudilik vesaire bunlar, bunun devamı gibi bir din. Gerçekten baktığın zaman arkadaşlar şeytan kelimesi kullanıldığı zaman şeytan işte biz inanmayanlara şeytanlar yollarız diyor. İnsanları yoldan çıkartmaya çalışan imp.
Imp türü varlıklar vardır ya, D and D oynayanlar bilir imp. F R P'ciler bilir yani. Imp gibi. Veya işte şeytanlara atış talimidir. Ondan sonra merak edip gidip şeye bakıyorsun. Hani o Tanrı'yla, Allah'la iddiaya girmiş ya, ben senin ümmetini yoldan çıkaracağım. Orada sürekli şey diyor, azdıracağım diyor. Ben senin ümmetini azdıracağım. Hayır, azdıramazsın diyor o da. Şeyi hatırlıyorum, sessiz dinliyordum ben onu. Herkesin içinde güldüğümü hatırlıyorum abi. Yani ister istemez. Neyse ben senin diyor, ben senin topluluğunu, ben senin ümmetini azdıracağım diyor. Ona dönüp bakıyorsunuz. Hiçbir şekilde şeytan kelimesi kullanılmamış, sadece iblis kelimesi kullanılıyor. Ben bunu söylediğim zaman herkes bana karşı çıkıyor. Ben hariç kimse bunu söylemiyor mu? Bilmiyorum ama yani karşı çıkarsanız çıkın da ortada yani. Neyse bu bir. İkincisi de gene hiç konuşulmayan bir olay. Bunu da gene dikkatli baktığınız zaman fark ediyorsunuz. Öteki dünyadan bahsediliyor. Mesela Yahudilikte, yani eski ahitte öteki dünya yok. Ona baktığın zaman ölüyorsun ve bitiyor. Yani işte öldükten sonra cennete gideceksin vesaire, ruhun canlanacak. Öyle bir şey yok. Ölüyorsun bitiyor. Hatta cezalandırmak için cehenneme yollamıyor Tanrı. Cezalandırmak için öldürüyor. Yeni ahitte mi geçti? Şimdi arkadaşımız dedi ya Hristiyanlığa işte ce- cehennem sonradan geldi. Onu bilmiyorum. Yeni ahitte mi geçti onu da bilmiyorum. Tamam neyse Yahudiliğe geçelim. İslam'da da Kur'an'da da arkadaşlar öteki dünya dikkatli baktığınız zaman şu şekilde. Ölüyorsun, tekrardan vücudun diriliyor. Yani ruhun vücuttan çıkıp, yani şöyle bir insan var, vücut var, bir de içinde ruh var. Sonra sen ölüyorsun, sen öldükten sonra ruhun içinden çıkıyor, işte havalanıp cennete gidiyor. O şekilde değil. Öteki dünya ile ilgili kaç ayete bakarsanız bakın arkadaşlar. Ölüyorsun, öldükten sonra vücudun tekrar diriliyor. O şekilde gidiyorsun. İsterseniz ruh kelimelerini aratın. Orada da işte atıyorum mesela ben sizin inanmayanların ruhunu sıkarım falan. Bu tür konuşuyor sadece. Hiçbir şekilde ölüyorsun, öldükten sonra ruhun çıkıyor. O şekilde cennete gidiyorsun veya cehenneme gidiyorsun olayı yok. Ölüyorsun, öldükten sonra vücut olarak yani bu haline tekrardan diriliyorsun. Ondan sonra gidiyorsun cehenneme veya ondan sonra gidiyorsun cennete. Çok ilginç, konuşulmayan o kadar çok konu var ki arkadaşlar. Çünkü insanlar bazı şeyleri kabullenmiş, bazı şeyleri kabul etmiş. Eleştirel kafayla da bakmıyorlar. Kuzey, abi cehennem diye bir kavram Hristiyanlarda hiç olmadı fakat Dante günahların bir karşılığı olacağına inandığı için ekliyor. Ki İncil'de geçmez cehennem fakat kötülüğün karşılığı vardır diye geçer. Eyvallah. Başak Gökçe, yaşlı bedeniyle mi diriliyor acaba? Ben ahirette yaşlı olarak kalmak istemiyorum. Güzel soru. O belirtilmiyor. Ama büyük ihtimalle onlar zaten hani oldukları yerde şehit oluyorlar ya savaşlarda. Yani bu insanlar cihata gidip cihatta şehit olacak kişiye yönelik bu sözler. O yüzden onu düşünmemişlerdir büyük ihtimalle. Veya mesela şeyi de söylemiyor. İşte sen felçlisin diyelim. Felçli bir insansın. Felçli olarak öldün. Tekrardan felçli olarak mı çıkacaksın? Hani onun spesifik olarak belirtmiyor. Ama tabii şu, şu an hocalara soruyorlar. Hoca ne desin yani? Bu konu hakkında bir bilgi verilmedi bize demiyor tabii ki. Yo, felçli falan olmayacaksınız. Diyerek en mükemmel halinizle çıkacaksınız.
otuz üç yaşta dirilme vardı. Evet ama Kur'an'da geçmiyor diye biliyorum. Yani hadislerde varsa vardır. Bize de din hocamız söylemişti otuz üç yaşında olacaksın diye. Ben bu tür konuştuğum zaman klima beni uyarıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bu tür konuşuyorum ya. Klima böyle diyelim. Ben böyle konuşunca klima şöyle geliyor. Silivri soğuğuna karşı uyarıyor beni. yirmi yaşındaki halimiz olsa daha iyi olmaz mı? Of, yirmi yaşında olsaydım keşke ya. Her erkeğin kafasında olan şeydir abi. kırk yaşındaki aklım ama yirmi yaşındaki halim olacak. Ah be. Ah. Hawking Reis, sen otuz üç yaşındaki halinle dirilmek ister miydin? Şu an kaç yaşındasın bilmiyorum gerçi. Başak Gökçe, ben yirmi yaşındayım. Ha, küçük küçük ölenler de gene. Küçük ölenler de otuz üç olarak çıkıyor. otuz iki. Sana müjdem var Hawking Reis, otuz üç yaşındaki halinle dirileceksin. Yerli milli Hawking. Yok abi, yatalak olacağım. Üzülme abi, zaten dirildikten sonra hepimiz yatalak olacağız. Yapacak bir iş yok ki. Yapacak bir iş, bir hayat amacı vesaire yok yani. Bebekler bebek olarak kalmıyor muydu cennette? Ölen çocuk bebekler öyle diriliyor diyorduk. Kurabiye, kurabiyesi hocamız ne ya? Kurabiyesi hocamız ne? Bence insan kendini kaç yaşında hissediyorsa o yaştaki o zamanki beden olmalı. Ben bir de neyi düşünüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu tabii hani o kadarını düşünememişler bunları söylerken de. Zeka özürlüler var. Zeka özürlüler yani şöyle diyeyim, otuz yaşında ama hani üç yaşında gibi konuşamıyor bile. Konuşamıyor bile. Şimdi o normalde öldüğü zaman tabii cennete gider ama gene zeka özürlü olarak mı gidecek cennete? Cübbeli Hoca'ya sormak lazım bunu. Veya Davut Dağı geldiği zaman sorabiliriz. Cennete bebek zırıltısı çekmeyiz demiş. Hurilere yazık olur. Cübbeli Ahmet Babala'ya çıkacaktı. Çıkacak diyordu, bakalım çıkacak belki. Bilemiyorum.